Sosyal belediyeciliğin öncülerinden biri olan Göksun Belediyesi, Sosyal Tesis ve Taziye Evi projesine bir yenisini daha ekledi. Hayırsever vatandaş, mahalleli desteği ve belediye işbirliği ile Fındıklıkoyak Mahallesi'nde inşa edilen ve hayırsever Hasan Cücük'ün oğlunun isminin verildiği Göksun Belediyesi Fındıklıkoyak Sosyal Tesisi ve Harun Cücük Taziye Evi hizmete açıldı.
Evde kapıda bekliyor ya işte.
2 katlı ve toplam 600 metrekare kapalı alana sahip tesisin açılışında konuşan Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın, sosyal hizmetlerin arttırılarak devam edeceğini ifade etti.
Kırsal mahallelerdeki hemşehrilerimize böyle bir hizmet sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İkinci bir konu, biz merkez mahallelerden başlamak suretiyle kırsal mahallelerde de nüfus yoğunluğuna göre sosyal tesisler yapmaya gayret ediyoruz. Ama burada tabii vatandaşın da taşın altına elini koymasını arzu ediyoruz. Hayırsever vatandaşlarımızla birlikte yapmak hem tesise sahiplenme adında hem de kullanım açısından çok daha faydalı olduğunu görüyoruz. Bugün Fındıklıkoyak'ta, yarın belki Tombak'ta inşaat devam ediyor. İnşallah onu da yakın bir zamanda açmaya Cenab-ı Allah nasip etsin. Yine Çamdere mahallemizde var. Ericek'te bitirdik. Osmanlı Konağı gibi bir güzel bir yine hayırsever kardeşimizin vesile olmasıyla birlikte biz tabii belediye meclisimizden aldığımız karar doğrultusunda yapacağımız tesislerin belirli bir oranını hayırsever vatandaş tarafından karşılanması kaydıyla isim hakkı da vermek suretiyle önceleme yapıyoruz. Bu tür yerlerde daha öncelikli yapmayı hedefliyoruz. Sosyal tesislerin içerisinde sadece taziye evi olarak düşünmüyoruz biz. Bay bayan taziye evleriyle birlikte devlet unsurlarının, devlet görevlilerinin hizmetlerini en iyi şartlarda mahalle halkına sunabileceği alanlar da oluşturuyoruz. Muayene odaları olsun, veteriner hekimin çalışacağı alan olsun, muhtarlık odalarımız olsun. Buna benzer devlet hizmetlerinin de içinde görülebileceği şekilde projelendirmek suretiyle sosyal tesis adı altında bir bütünlük içerisinde hem sosyal faaliyet, hem kültürel faaliyet, hem de dini faaliyetlerimizi yürüteceğimiz tesisleri bir bir Göksun'umuzda hem merkezde hem de kırsal mahallelerde kazandırmaya devam ediyoruz. Ben hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu tür sosyal faaliyetlerin sadece kullanılmakla kalmayıp halkımızın birliğine, beraberliğine vesile olduğunu biliyoruz. Birlik beraberlikten güç doğduğunu da biliyoruz. Bundan dolayı hem güzel günlerde kullanmayı hem de birliğimize, beraberliğimize vesile olmasını Yüce Rabbimden temenni ediyor. Hayırlı günler diliyorum.